Şu an Japonya'da bir mastürbasyon yani otuz bir çekme kafeye geldim. Çok ilginç bir kültür. Yani yapacağımdan değil de sizlere göstermek için geldim. Arkamda gördüğünüz bütün bu D V D'lerin hepsi tamamen porno. Yani açık şeyler var ve bunun için özel konseptli mekanlar yapmışlar. Buraya geliyorsunuz. Saatlik, iki saatlik oda kiralıyorsunuz. Buradan tam yedi tane kaset film seçmemizi istiyorlar. yedi tane film seçeceğiz buradan. Sonra oda kiralayıp odaya girip işte o mastürbasyon işini yapacakmışız. Çok ilginç bir kültür dostlar yani. Şimdi buradaki sistemi size göstermeye çalışıyorum. Onun için video çekmeye geldim. Ve burada bana şimdi bir sepet verdiler, böyle bir sepet. Dediler ki yedi tane film seç dediler bana. yedi tane film seçeceğim. Sonra odaya girecekmişim. Odanın içinde işte bildiğin televizyona bu kasetleri, filmleri, D V D'leri takıp izleyecekmişiz. Yani işini halledip çıkacakmışım. Burada böyle saatlik, iki saatlik, beş saat, on saat ya da istiyorsan gecelik falan oda tutabiliyormuşsun. Ama burada tamamen yani kendi kendine yapıyorsun. Ve burada gördüğünüz filmlerden oluyor. Ben de şimdi yedi tane <laughs> film seçtim. Burada böyle kasetlerin hepsi burada. yedi tane film. Burada en az bir buçuk saatlik kiralanabiliyormuş odalar. doksan dakikalık oda kiraladım. Neyse, ücretleri her şeyi odaya girince anlatırım. Şimdi buradan böyle filmleri seçiyoruz ve inanılmaz derecede değişik şeyler var dostlar. Anlatamam. Büyük ki burası yani. <laughs> Önümde binlerce film var şu an. Japonya'da otuz bir yapma kafesi diyeyim yani. Abi Japonya fantezi anlamında çok aşmış kendilerini. Öyle böyle değil. Önümde neler neler var. Bunların hepsini size tabii açık açık gösteremeyeceğim. Uygunsuz görüntü olabileceği için sansürlü bir şekilde sizlere bunları paylaşacağım dostlar. Neyse, ben şimdi burada filmleri seçiyorum burada. <laughs> Artık ben de ne yapayım, size videoyu göstermek için geldim. Buradaki adam işte sistemi gösterdi. Hani adamı videoyu çekmiyorum burada çalışanları. İşte sepet verdi böyle. Dedi yedi tane film seç gel dedi. Ondan sonra seni odaya götüreceğim. Gir orada istediğin gibi takıl dedi. Orada işte takıl yani dedi. Çok enteresan abi. Neyse ben burada yedi tane seçtim. Hadi gidelim. İçeride bir sürü kişi var. Japonlar buraya işte şey yapmak için, kendi kendilerine şey yapıp rahatlamak için geliyorlar. <laughs> Neyse hadi odaya geçelim.
Şimdi odayı kiraladım. Odaya çıkıyoruz. Merdivenler böyle yukarı çıktım. Şimdi yüz on bir numaralı odaymış benim oda. Buralar odalar, hepsi bunlar. İnsanlar buralara giriyorlar. Ha, burada da tuvalet duş bölümü varmış. Evet, burada da bazı yerler buldum. Duş da varmış. Burada duş da alabiliyorsunuz işinizi bitirince. Örneğin şuraya bir girelim. Dolu. İçeride demek duş alan birisi var. Burası normal tuvalet. Neyse, bizim odamız var. Şimdi odaya gideceğiz de odam nerede benim? İşte bunlardan birisi odalar. Nerede benim oda bulamıyorum. Çok değişik abi gerçekten. Yani işi yapmak için özel mekanlar, kafeler yapmışlar. Çok enteresan abi. Odamı bulamıyorum. Çok karışık. on bir galiba. Ha, bu galiba burası benim oda. Bir deneyelim kapıyı açmayı. Abi ben ömrümde böyle bir şey yaşamadım ya. Ne kadar ilginç bir kültür var bu Japonya'da. Oha, sesler geliyor. Yan odalardan A, U sesler geliyor. Ve şimdi malum odaya girdim dostlar. Ya ben ömrümde böyle bir şey yaşamadım. Çok garip bildiğin yani kelimesini kullanmak istemiyorum. O şeyi yapma ortamı yani. Şimdi girdiğimizde böyle bir yer karşıladı bizi. Şurada bir televizyon var. Sonra buraya peçeteler koymuşlar. <laughs> Malum işinizi yaptığınızda. Sonra burada sigara da içiliyor demek ki. Küllük de koymuşlar. Bakın burada klavye falan da var. Mouse var. Bildiğim bilgisayar. Ha, C D'yi buraya takıyoruz. C D'yi buraya takıp filmleri açacağız. Filmler de burada benim. yedi tane film seçtirdiler bana. Şimdi nasıl olacak? Buraya oturacağız böyle. Nasıl böyle bir koltuk. Buraya oturacağız. Zaten resepsiyondaki adam da sordu. üç tane farklı oda tipi gösterdi. Hangi tarz oda istersin diye bana sordu. Ben de burayı <laughs> böyle bir oda seçtim. yedi tane film seçtim. Aşağıda gerçekten on bin tane belki farklı film vardı. Böyle bir yerdeyiz yani. Fiyat olarak ne verdim? Burada en düşük süreli olarak doksan dakikalık vardı dostlar. doksan dakikalık bu odayı kiralayıp burada film izleyip <laughs> takılmak için ki ücret bin iki yüz Japon yeni ödedim. O da yaklaşık bir yedi dolar sekiz dolar falan ediyor doksan dakikası. Tabii bunu yirmi dört saatlik bile yapabiliyorsunuz. Hatta çoğu insan geliyor böyle yerlerde gece konaklıyorlar, burada yaşıyorlar. Gece bir geliyorlar sabaha kadar on saat burada kalıyorlar. Millet kafayı yemiş yani. Sizce bu sistem Türkiye'de olmalı mı? Yani çok garip. Yani bir yandan iyi bir yandan kötü, her şey tartışılabilir <laughs> böyle bir olayda. Yani mesela iyi yanı ne olabilir? En, en azından insanlar böyle kendini kötü hissettiği zaman hormonal olarak böyle yerlere gelip tatmin olup gidiyorlar. Etraftaki diğer insanlara zarar vermiyorlar. Taciz vakalarında düşüş olabilir yani. Aslında mantıklı bir şey olabilir.
Garip. Neyse bir deneyelim. Şu filmin birisini ben bir takayım şu bilgisayara, nasıl olacak bilmiyorum. Bir tane rastgele bir film seçelim, bir açalım. Ve onun dışında sepette bana hediye de vermişler. <laughs> Bir tane şöyle bir kondom vermişler bana. <laughs> Ne, ne biçim bir yere geldik. Kondom da vermişler abi. Onun dışında şöyle bir sürü de peçete vermişler. Islak mendil olması lazım bunlar. Her yerde peçeteler var. Burada da zaten peçete var her yerde. Bildiğiniz yani bu işi yapmak için yapılan bir mekan abi. Neyse hadi bir açalım bakalım bir nasıl ortam varmış. Filmi açtım. <laughs> Konulu bir film çıktı. Bakın D V D'yi taktım. Şu an burada <laughs> böyle uzanıp izliyorum. Ve önümde şu an konulu bir şekilde film böyle başladı. Yani bildiğin mesela doksan dakika boyunca burada böyle takılacaksın abi. Japonya'da böyle bir kültür çok yaygın. Hani gerçekten çok yaygın. Her sokak başında neredeyse böyle mekanlardan var. Konulu bir şekilde filmimiz başladı. Yani böyle izleyeceksin. <laughs> Değişik abi. Şimdi yeni bir film taktım. Hadi dedim değiştireyim. yedi tane film seçtirdiler bana yani. <laughs> Hadi dedim bir diğerini takalım. Açtım buradan böyle izliyorum. Burada da böyle bu şekilde bir başlangıcı var. <laughs> Böyle şu an izliyorum abi. Neyse size göstermek için geldim buraya. İşte böyle gösterip çıkacağım şimdi yani. Garip. Yani anlatacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi yani burada böyle bir ortam. Şurada peçeteler falan var. E hadi gelin size bir şeyi göstereyim. Etrafı bir gezelim dolaşalım. Dışarıda ne var acaba? Burada ne var? Aa, burada da bir koltuk yeri var falan. Böyle bir değişik. Neyse gelin bir diğer tarafları. Lan oğlum ne biçim bir yerdeyiz. Harbi tam cenabet olduk yani <laughs> burada. Neyse bir gezelim diğer taraflara bir bakalım. Şuradan şöyle kapıyı da kilitleniyor yani. Evet çıktık dışarıya. Bak bak anahtarı da üstünde unutmuşuz. Şöyle kilitleyelim bari. Değişik. Neyse. Buralar böyle hep özel odalar var buralarda böyle. Her odada şu an birileri bir şeyler yapıyorlar. Burada mesela bakıyorum böyle değişik bir şeyler var mı etrafta. Burada otomatik makineleri var. Buradan içecek de alabiliyorsunuz. Kola, su, içecek veya enerji enerji falan. Burada böyle. Nereye geldik biz böyle? Bir aşağıya bakalım neler var.
Neyse bir yukarılara bakalım. Ha, anlamadım, değişik yerler ya. Vallahi billahi bu Japonlar çok aşmış kendilerini. Şöyle duş yerini merak ediyorum bunların. Bir duş yerlerine baksak. Üst katı da varmış buranın. Üst katlara da bakalım. Abi insanlar buralarda takılıyorlar işte yani. Ha, tuvalet bölümü. Burası da öyle tuvalet yapmışlar. Tuvaletlerde bile böyle şeylerden koymuşlar. Afişler mafişler. Çok değişik ya. Vallahi yani ne desem bilemiyorum. Ben neredeyim böyle kardeşim ya? Çok da eksantrik yer yapmışlar. Havası falan da var. Filmi de açık bıraktım odada. Kendi kendine oynuyor şu an. Neyse başka bir olay göremedim ya. Odaya dönelim bari. O V R gözlük falan da diyor dört K. Oha, V R gözlük dört K nedir ya? Dostlar olayın rengi çok değişti ya. Ben odaya geri döndüm. Film bayağı ilerlemiş. Şu an gösteremiyorum. <laughs> Önümde bildiğin olay dönüyor yani şu an. <laughs> Yani bildiğin <laughs> olay dönüyor abi. Garip abi yani şimdi gösteremiyorum size de görüntüyü. Siz anladınız nasıl bir <laughs> olay döndüğünü önümde. Yani. <laughs> Anlatılacak olay yok abi, çok garip yani. Dostlar ben artık mekandan çıktım dışarıya. Yeter yani, size de gösterebileceğim daha fazla bir şey yoktu. Yani bu videoyu çekmemin amacı yani böyle bir fesatlık veya onun gibi bir şey değil. Japonya'daki olan bir kültürü size göstermek istiyorum. Nasıl gezi videoları atıyorsak bu da bir Japon kültürü. Yani gerçekten bu zor bulunan bir olay değil. Japonya'ya gelen herkes çok iyi bilir. Yani hemen hemen her sokak başında D V D kafeler, böyle yerler var. Yani şu arkamda da gördüğünüz gibi işte. Yani fikirlerinizi yorumlarda gerçekten belirtin. Çok merak ediyorum. Yani aslında bu iyi bir şey de olabilir aslında. Yani neden şimdi mesela insanlar hormonal olarak zor duruma düştüğü zamanlarda tabii taciz ve tecavüz vakaları çok yükselebiliyor maalesef. O yüzden yani bunun önüne geçebilir en azından falan. Böyle farklı garip bir olay yani dostlar. Size göstermeye çalıştım. Farklı farklı olaylar var. Japonya'da gerçekten fantezi anlamında çok uç noktalarda olan şeyler var. Japonya çok garip yani fazlasıyla. Neyse daha fazla lafı uzatmayalım. Japonya'daki işte bilmem ne kafe kültürü bu dostlar. O zaman <laughs> diğer Japonya videolarında görüşmek üzere dostlar.